Abim çok altta kalmak istemedi. Hani Sinem'in ailesi e, onlara ev vermişti zaten. Kira ödemeyeceklerdi. Abim de işte evin içini kendi istediklerine göre, özellikle Sinem'in zevkine göre dizayn etmek istediler. E, Sinem'in de aslında öyle istekleri yoktu. Abim onun gönlü hoş olsun diye yapmak istiyordu. Onlar nişanlıyken oluyor bunlar.
Şimdi gelelim hmm, şu telefona. O telefonu niçin satmak istedi Mert Bey? Değiştirecek miydi telefonunu, o yüzden mi?
Yani ev için tadilat falan derken Mert biraz fazla abarttı ve biraz sıkıştı. Bu yüzden telefonu satmak istedi.
Ha, evdeki tadilat için.
Evet, yani sana şey demişti, saray yavrusu gibi ev yapmak istiyorum demişti. O yüzden biraz fazla abarttı ve çok fazla masrafa girdi.
Abim Sinem'le yaşayacakları evde salonun takımı için bir büfe almak istiyordu. Büfe için de dört bin lira kadar bir eksikleri vardı. Abim telefonu bu yüzden sattı yani o büfeyi alabilmek için. Sadece bunun için yani. Ve düşünüyorum da keşke sağdan soldan bulsaydık da o parayı birleştirseydik. Abim de telefonu satmak zorunda kalmasaydı. Belki bunlar olmazdı.
Yani aslında biraz da haklıymış. Şimdi ev e, babanızın ama sizin e, sayılır. Evine yatırım yapmak istemesi, sizin için özenmiş olması, bunların hepsi çok kıymetli. Telefonlar çok daha e, değerli baktığınız zaman.
Evet öyle Ahu Hanım, ben hiçbir zaman fazlasını istemedim ki, hiçbir zaman fazlasını beklemedim ondan.
Yo, ben onu anladım zaten. Bence bu durum sizin daha fazlasını istemeniz ve beklemenizle ilgili değil. Onun size karşı olan duygusuyla, sizinle kuracağı e, hayata özenmesiyle, sizinle olan e, hayallerine sahip çıkmasıyla ilgili bir şey. Ayrıca ikiniz de çok gençsiniz, heyecanlısınız. E, birbiriniz için bir şey yapmaya çalışmanız kadar doğal hiçbir şey yok. Telefonu e, maddi olarak zorlandığı için satmaya karar verdi.
Evet, ikinci el bir siteye koydu.
Evet.
Sonra bir alıcı olduğunu söyledi. Hatta alıcıyı bulduktan birkaç gün sonra alıcıyla buluşmaya gitti. Aradı beni. Paranın yarısını aldığını, yarısını da almaya gittiklerini söyledi.
Daha sonra aradım ama ulaşamadım. Ben de simi herhalde cebine koymuştur. Telefonu takınca arar diye düşündüm.
Şimdi alıcıyla birlikteyken mi aradı sizi?
Evet.
Paranın dedi bir kısmını aldım, ee, bir kısmını alacağım dedi.
Evet, almaya gidiyoruz dedi.
Almaya gidiyoruz dedi. Birlikte almaya gidiyorlar.
Evet, birlikte almaya gidiyorlar.
Hı. Sonra
Ben saat gece on gibi abimi aradım, ulaşamadım. Daha sonra zaten annemin telefonu çaldı. Annemi aradılar, bir polis de arayan. Abimin kaza geçirdiğini söylediler, hastanede olduğunu söylediler. Gittik hastaneye ama yetişemedik. Göremedik abimi yani hayattayken. Kaybetmiştik abimi.
haber alamadınız.
Haber alamadım. Sonra Melis aradı.
Ne dedi? Ne olmuş? Ne olur sakin olun. Bir peçete alabilir miyiz arkadaşlar?
Teşekkür ederim. Abimi kaybettik dedi. Sonra olayı anlattı. Mert o gün alıcıyla buluştuktan sonra paranın yarısını almış.
Hı.
Çocuk paranın yarısını da babamdan alacağım deyip motorla onu bir yere götürmüş. Sonra tam, tam inecekleri sırada Mert inmiş. Çocuk da motoru basıp gözden kaybolmuş. Mert de peşinden koşarken sağdan gelen otobüsü görmemiş.
Otobüsün altında kaldı. Telefon parasının peşinden koşarken. Oo.
Sadece bir büfe ya. Salak saçma bir büfe yüzünden abim bu kazayı yaşadı. Yani telefonunu satarken ve telefonu satma sebebi buydu.
Telefon konuşmasında Barış'la gidiyoruz dedi. Barış diye birinden bahsetti ama gerçek adı Barış mı bilmiyorum.
Sinem Hanım, şimdi biz e, siz o telefonu arıyorsunuz.
Evet. Bulabildiniz mi?
Ee, ama anladığım kadarıyla telefonu alan ve e, sizin hikayenize göre parasının yarısını verip yarısını sonra vereceğim diye e, Mert Bey'le yola çıkıp onu yolda indirip kaçan kişinin peşindesiniz.
Ben kimsenin peşinde değilim. Ben sadece telefonun peşindeyim.
Abim bütün şifrelerini telefonunda saklardı. Ben de abimin hiçbir şifresini bilmiyorum. Ee, bilgisayardan girmek istediğim zaman telefonuna onay şifresi gidiyordu, kayıtlı telefona. Elimizde telefonun olması gerekiyordu ama telefon yok tabii ki, satılmıştı. Elimizde yok telefon. Bu yüzden erişemiyoruz. De en mantıklı olan telefonun bulut hesabından girip bilgisayarın şifrelerine ulaşmak. Ee, bu yüzden telefon gerekiyor bunun için.
Peki e, bunu teyit ettiniz mi? Yani görgü tanıkları var mı? Bir yerde Mert Bey motordan iniyor, motor hareket alıyor bir anda.
Yani şöyle, görgü tanıkları çoğu diyor ki otobüsün peşine koşuyordu. Çoğu diyor ki motorun peşine koşuyordu. Hani bu şekilde.
Abimin kazaya geçirdiği yerde biz araştırma yaptık, sorduk, soruşturduk. Ya tutarlı tutarsız bir sürü şey söylendi. Bir kısım karşıdan karşıya geçerken kaza oldu dedi. Bir de motorun peşinden koşarken bir motor varmış. O motorun peşinden koşarken kaza yaptığını söyleyenler oldu. Ben bunu daha çok mantıklı buluyorum yani. Bence böyle oldu. Çünkü abim niye orada bir motorun peşinden koşsun ki yani? Neden böyle bir şey olsun ki? Ben bunun doğru olduğunu düşünüyorum.
Bu anlattığınız hikayeden sonra ben e, şöyle anlıyorum. Siz hem e, nişanlınızın, rahmetli nişanlınızın telefonunu arıyorsunuz, hem de o telefonu e, alan kişiyi arıyorsunuz. Doğru mu anlıyorum Sinem Hanım?
Evet. Telefon onda. Yani sadece telefonu istiyorum. Telefonu versin. Fotoğraflarımı alayım. Sonra telefonu ne yapıyorsa yapsın.
Abim sosyal medyasında hep yengemle yani Sinem'le olan fotoğraflarını paylaşırdı. Ben de hep fotoğrafları arşivlemesini söylerdim. En son işte o fotoğrafları bulut hesabına attı. Orada yedekledi.
Bulamıyordum yani adının Barış olduğunu biliyorum ama başka hiçbir şey bilmiyorum.
Bunun Barış olduğunu biliyorsunuz. Şimdi ee, anlattığınız ee, şey hem çok karmaşık hem son derece trajik. Ee, içinde birçok şey barındırıyor. Bu olay bir gasp mı, değil mi, bir kaza mı, iyi niyet mi, kötü niyet mi? Ee, bütün bunları anlamak için e, zaten şu an ekip arkadaşlarımız hem avukatlarımızla görüşüyorlar hem de kolluk kuvvetleriyle görüşüyorlar. Biz birine ulaştık Sinem Hanım. Barış değil mi arkadaşlar?
Evet, doğrudur.
Ulaş. Evet. Ee, e, evet, şimdi e, o kişi aynı Barış e, diye düşünüyoruz.
Bulabildiniz mi?
Fakat bunu e, net anlayabilmem için e, görüşmem gerekiyor. O yüzden sizden rica ediyorum. E, beni burada bekleyin. İnşallah ulaşacağız o telefona.
İnşallah.
Sizin acınızı bir nebze de olsa e, azaltmayı çok istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Lütfen beni bekleyin.